Ne haber?
Senden iyi canım.
O öyle değil canım. Son gülen iyi güler olacak o. Ki ben daha gülmedim. Duyduğuma göre Emir Bey'le hastaneden ayrılıyormuşsunuz.
Yani. Hani ne diyeyim tatlım, sen öyle düşünüyorsan öyledir.
Bence oyun yapıyorsunuz. Ayrılmayacaksınız.
Yani kim bilir. Neydi ya, dur bir dakika, saçma bir şey var. Çok da alakası seninle ama. Aa, ha ha şey, e, Binnur bilir değil mi?
<laughs> Aynen tatlım. Ben o oluyorum.
Hmm. O zaman tatlım sana şöyle Canan bilir, ders bir. Birazdan buradan Emir Bey gelecek ve Emel Hanım'ı hasta olarak kabul ettiğini söyleyecek.
O zaman tatlım Binnur Bilir ders iki. Efsun da onunla birlikte gelecek.
Hadi bakalım.
Hı? Bak. Binnur bilir.
Emel Hanım'ı alalım.
Aldım hocam, içeride kendisi sizi bekliyor.
Yaş konusuna sakın girme.
Oldukça seçici biri.
Doğal ol, dik dur.
Yeni bir iş teklifi gelmiş, o yüzden burada.
Bir de bir müzikalden teklif ne almış, bir role hazırlanıyormuş.
İlk tercihi de Ali Bıçakçı.
Ali Bıçakçı teklifi kabul etmeyince çok bozuldu.
Son tercihi de biz oluruz. Emel Hanım, sizi şöyle alalım.
Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun.
Teşekkürler. Ay siz ne güzel ikilisiniz böyle. Vallahi içim açıldı. Yani şuraya geldiğimden beri bir sürü kaknem olumsuz insan görmekten içim şişti. Siz sevgili misiniz?
Ha? Nasıl?
E, yok.
Yok.
Nese, ben sevgili mi olacağım?
Hiç alakası yok.
Şey, Emir benim ortağım. Ortağız biz sadece o kadar. Ortağım.
Ortağız biz.
Hayır.
Zaten tarzım değil.
En sevdiğim aşkın ilk hali. Kavga, gürültü, çatışma. Güçlü aşklar çatışmayla başlar.
Hayır, yok. Biz profesyonel iki ortağız. Ee, aynı zamanda biz ikimiz de sizin büyük hayranınızız. Ve sizi daha iyi hissettirmek için emrinizdeyiz.
Benim derdim güzelleşmek değil arkadaşlar. Yani yeterince güzelim bence.
<laughs> Emel Hanım ihtiyacınız mı var? Taş gibisiniz mübarek değil mi? E- Emir maşallah ya.
Şimdi benim sorunum şöyle. Ee, yıllar sonra bir başrol teklifi aldım.
Aa, aa hayırlı olsun. Hangi kanal?
Ee, şimdi onu söylemiyoruz. İşi görüşmeye gittim. Fakat e, bana teklif ettikleri rol anne rolü.
Hı?
Ee, siz hangi rol için gitmiştiniz?
Esas kız. Yani şaşırmayın öyle ya. Yani yirmi yaşında birisi olsa ben de tabii yani söylerim, uyarırım, saçmalamayın falan derim de. Yani otuz yaşında bir kadın. Yani ben de böyle ufak tefek müdahalelerinizle oynayabileceğimi düşünüyorum o yaşı.
Ama Emel Hanım, sizin o yaşta göstermeniz demek, bütün hayat deneyimlerinizin, oynadığınız rollerin, sizi yıllardır tanıyan hayranlarınızın hafızalarından, anılarından, yüzünüzün ve vücudunuzun silinmesi demek.
Efsun'a katılıyorum. Yani bir rol için değer mi Emel Müftüoğlu'nu silmeye?
Ay değer. Değer inan ki. Yani ben o rolü alayım. Yani kendimi baştan yaratırım, merak etme.
Ee, hocam, e, Emel Hanım'ın kaydını yapamamış arkadaşlar sanırım kimliğinizi anlamışlar.
Ne münasebet. Ben hayatımda hiçbir kuruma nüfus cüzdanımı vermedim. Onlara ne ki benim yaşımdan? Yani ben kaç yaşında görünüyorsam odur.
<laughs>
Ee, o zaman tahlillerimizi yaptıralım. Daha sonra bakalım neler yapabiliyoruz.
Tamam ama bir şartla.
Buyurun.
Sen de bana eşlik edeceksin.
Ay ama Emel Hanım, Emir çok yoğun. Sizinle ben ilgileneyim, başka arkadaşlarımız ilgilensin. Hep beraber ilgilenelim sizinle.
Vay, vay kıskancız bir de.
Yok, ne alakası var?
Aa, güzel.
Alakası.
Hayır, Emir'le gideceğim. Çok uzun zaman oldu karizmatik bir adam görmeyeli.
Ah, benim için bir zevk.
Ama seni de çok sevdim. Hadi kıyamayacağım sana.
Emel Hanım.
Buyurun.
Ay ne kadar güzel kadınmış ya.
Hala güzel. Ya kadınların estetik yaptırmadan da güzel olabileceği gerçeğini bir türlü anlatamıyorum.
Ay sus kızım ya. Klinikten atacaklar, biri duyacak şimdi. <clears throat> Buyurun. Naz Hanım'dı değil mi?
Evet. Kontrole geldim de sizi bulamadım.
Ee, yoğunuz biraz. Kusura bakmayın. Sizi ben dışarı alayım. E, Efsun Hanım müsait olduğunda tekrar alırız buraya.
Tamam Binnur. Naz Hanım buraya kadar gelmiş, zahmet etmiş. Kontrollerini yapalım. Naz Hanım, ben bakıyorum, bakıyorum. Gayet eşit. Hiçbir sıkıntı yok. Binnur, var mı sıkıntı?
Şahsen ben de göremiyorum.
Sağ kaşım sol kaşıma göre daha yukarıda diyorum. Neden inat ediyorsunuz? Ayrıca hasta memnuniyeti diye bir şey var kardeşim. Memnun değilim diyorum, Allah Allah.
Naz Hanım, sizin memnuniyetiniz tabii ki de bizim için önemli ama ikisi de gayet eşit.
Ee, Efsun Hanım, Naz Hanım'ı acaba nörolojiye mi yönlendirsek? Kendisi böyle bir şeyleri kaymış olarak görme rahatsızlığına yakalanmış olabilir mi? Hatırlar mısınız? Yıllar önce bir hastanız vardı. Genç yaşta. Her şeyi yamuk görüyordu da. Hakkın rahmetine.
Ah, ah Allah rahmet eylesin. Evet, evet, evet.
Bak helva istedi.
Dua istedi, dua.
Ay yok. Yok yok yok, bu böyle olmayacak. Ah. Beni yetkili birine gönderir misiniz?
Hmm. Şimdi oldu. Ben anladım sizin derdinizi. Binnur, Naz Hanım'ı Emir Bey'e yönlendirir misin?
Tabii ki. Buyurun sizi yetkili servisimize yönlendireyim. Buyurun.
Bir hastamız yetkili servis almak istiyor. Efsun Hanım size yönlendirdi.
Naz, ne işin var burada?
Ya Efsun Hanım'a geçen gün botoks yaptırdım. Yamuk oldu diyorum. Bir türlü anlamıyor kadın.
Bir bakalım. Çattık kaşları.
Ne yapıyor bu ya? Hani bir görüştüğü kadınla bir daha görüşmüyordu. Ne bu şimdi?
Belki ısrarcı kadınlardan hoşlanıyordur.
Ay saçma sapan konuşma Binnur. Emir ısrarcı kadın falan sevmez.
Nasıl kadını sever?
Binnur. Binnur yürü git. Yürü çık git. Ali'nin asistanlığını mı yapıyorsun? Asistan mi ediyorsun? Ne yapıyorsun? Git.
Hadi hadi gittim.
Akşam birlikte yemek yiyelim mi?
Naz, sana bunu ilk günde söylemiştim. Ben bir görüştüğüme bir daha görüşmem. Kural bu.
O zaman evime çiçekle niye geldin?
Çünkü evime misafir olarak geldim ve ben de sana kaba davrandığımı düşündüm. Özür dilemek istedim.
Kaşım ne olacak peki?
Kaşınız gayet doğal. Vallahi doktor hanım harika bir iş çıkarmış. Bence hiçbir sıkıntı yok.
Madem öyle. Peki. Ben seni bundan sonra aramıyorum. Sen nasılsa beni arayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.